Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle rasyonel sayılarda karşılaştırma yapacağız. Rasyonel sayılarda karşılaştırma olarak 13. dersimizdeyiz. Bölüm bölüm gidiyoruz ki anlamadığınız bölümü videosunu izleyin diye o şekilde gidiyoruz. Yoksa bunları hepsini rasyonel sayılarda sıralama, karşılaştırma, sayı doğrusu üzerinde gösterme hepsini bir video olarak da gösterebilirim. Şimdi bizden ne istiyor? Rasyonel sayılarda bizden karşılaştırma istiyor. Yani bunları karşılaştırarak büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Eksi 1 bölü 5. Şimdi tek tek ele aldığımızda eksi 1 bölü 5, yani demek istediği 1'i 5'e böldüm. 1'in içerisinde 5 yok, 0. Buraya bir 0 attım. Yani ne oldu? 0,2 oldu değil mi? Bunun altına yazıyorum artık. Eksiği de başa koyarak unutmadan 0,2. Sonra tek tek yapıyorum. Uzun metotla yapıyorum. İşte 5'i kaça bölmemi istiyor? 6'ya. 5'i 6'ya bölelim bakalım. 5'i 6'da bilmiyorum 0, virgül, yine bir 0 attım. 50'de 6, 8 defa 8 kere 6 48 böldüm 0,2. 2 bölünür mü bölünmez, bir 0 attım. 20'de 6 3 defa 18 değil mi? Yazdık 2. Yine baktığımız üzere 0 olarak gidiyor. Değil mi? 20'de 2 0,83 gibi bir değere tekabül ediyor. 0,83 devirli. Sonra devam ediyoruz. 11 bölü 3. 11 bölü 3 demek. 3 defa diyoruz. 3 kere 3 9. Çıkardık 2. Bir 0 attık. Virgülümüzü koyduk. 20'de 3 6 defa diyoruz. 6 kere 3 18. Yine 2 kalıyor. Yine 20 olacak. Yani bu 6'da devam edecek. Yani bu da 3,6 devirli. 4'ü 11'e bölmemi istiyor. Yine bölelim. Buraya yazalım. 4 bölü 11 değil mi? 4'ü bölü 11 diyor. Hani bir sıfır attım, burası 40 oldu. 3 yazsam 33 çıkardım. Ne oldu? 7 değil mi? 7 olduğu için bir sıfır attım. 11'de 6 defa 66 çıkardık. 0 4 40 diyeceğiz. Tekrar başa dönecek 3. Yani şöyle 0,363 devirde. 0,363 olarak yazıyoruz. Burada tabii ki de 36'da devir yapıyor tekrar. 0,36'da devir yapıyor. 36, 36, 36 olarak karşımıza çıkacak.
36'da devir var. 36 36 gidiyor. 0,36. Bundan sonra tabii 6 gelecek. Hep devrede devrede gidecek. Evet, bunu sıralamamız çok basit olur artık değil mi? İşte 3,6 büyüktür. Sonra kim var? Şuraya yine pozitifle büyüktür dedik. 0,36 devirde. Sonra kim var? Şu küçük sayı olduğu için 0,2 eksi de. Onu da sıraladığımızda 0,0 eksi 83 devirde olarak kapatıyoruz. 83'te de 3 devirde. Şöyle yapalım da karışmasın. Birinci sıralamamız bu şekilde. Hemen ikinciye geçelim. Sistemimiz aynı olacak. Değişen hiçbir şey olmayacak. Sayılarımız yine bakıyoruz. 21 bölü 5. Hemen ne yapıyoruz? 21'i 5'e bölüyoruz. Bu da yaklaşık olarak işte 4, 4 kere 5 20 çıkardığımızda 1, 4,2 gibi bir sayıya tekabül ediyor. Ama eksi 4,2. 1'i 4'e bölüyoruz. Ne oluyor? 0, 10, 2 defa değil mi? Bu da 5, 0,25'e tekabül ediyor. Bu da 8'i 3'e bölmemizi istiyor. 8 bölü 3 işte 2 defa 3 kere 2 6 çıkardığımızda 2, 2,3 defa 3 kere 3 9. Bu da şey 3 kere 6 defa pardon 6 kere 3 18 çıkardığımızda yine 2 gibi 66 diye devir gidiyor. 2,6'da devir olarak yazabiliriz. Yani bu da eksi 2,6 devir diyelim. 3'ü 2'ye bölmemizi istiyor. Zaten 3'ün 2'ye böldüğümüzde bunun 1,5 olduğunu da biliyoruz. Sıralamamızı istiyor. Büyükten küçüğe doğru yine işte 3 bölü 2 büyüktür. 1 bölü 4 o da büyüktür. Eksi 2'nin olduğu eksi 8 bölü 3 o da büyüktür. Eksi 21 bölü 5 olarak kayda geçiyor. Bunun sıralaması da bu şekilde oluyor. Bir sonrakine bakalım. Hemen buraya 7 bölü 4, 8 bölü 11, 2 bölü 3. Bakalım. 7 bölü 4. 7'yi benden 4'e bölmemi istiyor. Bir defa 4 kere 1 4. Çıkardım. 3 virgül 7,75 falan çıkıyor. Yani 1,75. 8'i 11'e bölmemiz isteniyor. 8 bölü 11 0 virgül buraya 0 koyduk. 80'de 7 defa işte 77 3 0 0,72 oluyor. Yine yani 0,72'lerde bir değere tekabül ediyor. Bunun tabi devirlisi şeklinde. 2 bölü 3.
0,72 72 olarak gidiyor. 2'yi 3'e bölmemizi istiyor. 2 bölü 3 0,6. Yine 3 kalacak. 0,6 devir olarak karşımıza çıkıyor. 0,6 devir. Sıralamamız istendiğinde tabii ki de 7 bölü 4 büyük olacak. İşte 0,72 olduğu için 8 bölü 11 olacak. O da büyüktür 2 bölü 3'ten. Evet, rasyonel sayılarda karşılaştırma bu şekilde. Önce ister devirliğe ister rasyonel sayıları birleştirmeye şey yaparak ben de bu şekilde bölerek yaptım uzun metotta. Biraz uzun oldu. Tabii bunu kısa olarak işte ikisini karşılaştırabilirsiniz. Sonra bu ikisini karşılaştırabilirsiniz. Onlardan da diğeri çıkıyor zaten. Evet, bu videoda burada sona erdi. 14. videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.